Kastamonu Gözde Otomotiv'den hepinize merhabalar. Ben satış danışmanınız Arda. Bugün sizlere tanıtacağım aracımız Fiat Scudo Van Maxi Business. Aracımızın motor kısmına baktığımızda ise 2 litre dizel, 145 beygir, 340 Nm torka sahiptir. 6 ileri manuel şanzımana sahip Scudo'nun 100 kilometrede ortalama yakıt tüketimi 7 litredir. Aracımızda karanlık sensörüne sahip halojen ön farlar, yarı boyalı siyah ön tampon, 16 inç kapak jantlar, sağ kayar yükleme kapısı bulunmaktadır. Fiat Scudo'nun genişliği 1920, uzunluğu 5309, yüksekliği ise 1940 mm'dir. Aracımızın yükleme alanına baktığımızda ise 2.86 metre uzunluk, 1.39 metre yükseklik, 1.62 metre genişlik ve 6.1 metreküp hacme sahiptir. Scudo'nun arka kanatlı kapıları 180 dereceye kadar açılabilmektedir. Scudo 1330 kilogram taşıma kapasitesine, 1333 kilogram istiap haddine ve 3.1 ton azami yüklü ağırlığa sahiptir. Aracımızda Plus paket ile gelen Magic Cargo özelliği sayesinde ekstra uzunluk ve ön koltuğun yukarı kalkması sayesinde eklenen 0.5 metreküp hacim sunmaktadır. Scudo aracımızda yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon, hız sabitleme ve sınırlama sistemi, camlı ara bölme, 2 adet yolcu koltuğu, sürücü ve yolcu olmak üzere 2 adet hava yastığı, yol bilgisayarı, radyo ve bluetooth bağlantısı, manuel klima, 12 volt güç çıkışı, yağmur sensörü ve koltuk altı saklama alanı mevcuttur. Fiat Scudo ve tüm modellerimizi görmeniz için showroom'umuza davetlisiniz.